Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnternette bir videomun içerisinde şu sürgülü kapıyı hızlı bir şekilde geçmiştim. Arkadaşlar merak etmiş nasıl oluyor raysız sürgülü kapı. Gördüğünüz gibi yerde bir ray yok. Herhangi bir rayımız yok. Buradan kamyon, otobüs ne isterseniz geçirebilirsiniz. Yani bozulacak bir durum yok. Kapımız böyle çalışıyor gördüğünüz gibi. Raylı kapı, sürgülü kapı. Bu kapının boyu şu anda 5 metre. 5 metrede çalışıyor. Arkadaşımız merak etmiş ya bunun nasıl çalıştığını, tekerlerini de çekseydiniz diye. Arkadaşlar önce şöyle bir detay var. Bu kapının kendi ağırlığını taşıması lazım. Onun için biz buna çapraz, yani çatı makası gibi bir çaprazlı parça da yaptık. Yani kapı şu anda komple boşta. Bakın gördüğünüz gibi ucu oynuyor. Bu kapı kendisi yamulmaması lazım. Üstünde bir ray var. Şurası ray. Altında da bir ray var. Şu kapı babamız. Kapı babasını da aynı şekilde konsol şeklinde yapıyoruz. Tekerlekler burada duruyor. Gördüğünüz gibi bak, tekerin birisi burada. Bunu oturuyor. Birisi burada buraya oturuyor. Aynı şekilde iki tane teker de altta var. İki tane tekerimiz de burada var. Otomatikman bu kapıyı arkadaki tekerlerle beraber bu baba tutuyor. Yani bu babanın şu çaprazları bunun da öne eğilmesini engelliyor. Kapımız da burada çalışıyor. Şöyle yakına gel, ön tekere bir gel Faik. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar teker, kapıda boşluk hiç yok. Boşluk olursa kapı çalışmaz. Gördüğünüz gibi bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapıda hiç boşluk yok. Boşluk olursa kapınız çalışmaz. Yani çok rahat bunu bir yaşında, <laughs> pardon bir yaşında olmaz tabii, yürümesi lazım da yürümeye başlamış bir çocuk bile ittirdi mi kapı rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Bunda olay kapının tam terazi olması lazım. Eğer böyle öne eğimli yaparsanız kapı kendi kendine kapanır. Arkaya eğimli yaparsanız kendi kendine açılır. Tam terazi yapmanız lazım. Şu anda bu kapı tam terazide olduğu için ben nerede bırakırsam kapı orada duruyor gördüğünüz gibi. Şurada bir tahta var, belki dikkatinizi çekecek. Şöyle dışarı çık Faik. Bizim bu kapımız yer kot farkından dolayı gördüğünüz gibi ön tarafı yüksek, arka tarafı alçak. Kapıyı terazide yaptık ya. Bura çok açık kaldı. Bir köpeğimiz var. Boşa saldığımız zaman altından çıkıyordu. Buraya bir tahta vidaladık. Bu tahtanın bir şeyi yok. Yani yer bizim şu beton eğiminden dolayı altı açık kaldı ucundan. Kapımız böyle arkadaşlar. Bunu siz de kendiniz yapıp değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir ray bozuldu, yok forklift geçti. Bilmem, biz bunu fabrikalara da yapıyoruz. Yaptığımız fabrikalar da var. Her türlü ağır vasıta tank bile geçirebilirsiniz. Babaya bir şey değmediği sürece, bu babaya bir şey değmediği sürece kapının çalışmasına problem olmaz. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabi buna bir de şöyle bir gel Faik. Şöyle stoplar yapıyoruz. Bu stoplar yapmamızın sebebi kapı yerinden çıkmaz. Tekere dayanıp duruyor. Şuradan bir kesit göster Faik. Şöyle şuradan tut kamerayı. Bir yukarıyı görsünler.
He? Çok mu komik?
Arkadaşım boyu yetişmiyor. Ben kaldırdım. <laughs> Bir de şu alttan kesip göster.
Orada tripod uzadı.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.